Gökçeada'dan tekrar merhabalar sevgili izleyiciler. Çınarlı Ovası'nda Ömer Ali Çetin Ağa'nın çiftliğindeyiz. Burada kendisi doğal üretim yapıyor. Az önce çekimleri tamamladık. Burada yaptığı üretimle ilgili kendisine bir takım sorular soracağız. Ömer Ağa, burada ekim yaparken herhangi bir zirai ilaç kullanıyor musun?
Hayır.
Ya da G D O'lu herhangi bir tohum kullanıyor musun?
Hayır.
Anlat o zaman izleyicilerimize.
Yeni Bademli Köyü sakinlerinden ben Ömer Ali Çetin. İşte biz organik diyoruz da yani doğal olarak ekmiş olduğumuz malzemeleri zaten çektik. Vatandaşların hizmetine otellerimize, restoranlarımıza sunmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi her şey organik. Yani organik.
Kaç, kaç dönüm burası?
Burası yirmi üç dönüm, işte on altı on yedi dönümü ceviz ağacımız var.
Evet.
yetmiş seksen tane nar ağacımız var.
Vallahi
üç beş tane arım var.
arınız var.
üç beş tane koyunumuz var.
Benim bildiğim kadarıyla burada yaptığınız üretimi, yani domates, patlıcan, karpuz, kavun, mısır vesaire gibi şeyleri pazarda satmıyorsunuz.
Pazara çıkmıyoruz.
Sadece otellerin ve restoranların.
Evet, onların ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz.
Bu çekimi yapmaktaki amacımız şu sevgili izleyiciler. Gökçeada'mızın gerçekten denizi pırıl pırıl. Müsilajdan etkilenmedi, kalıcı bir müsilaj sıkıntımız hiçbir zaman için olmadı, olmayacak. Bu gidişle onu gösteriyor. Koylarımız pırıl pırıl, ormanlarımız, çam ormanlarımız gerçekten nefis. Onun dışında kaya havuzlarımız var. Nerede? Dağların en zirvelerinde. Göletlerimiz var, Zeytinli Barajımız var. Yok yok. Su açısından dünyada ilk beşe giren bir e, adayız. Ama bunun yanı sıra Ömer Çetin Bey gibi gerçekten doğal üretime gönül vermiş. Çok üretici var, çok çiftçi var adamızda. Bunlar pazar için üretmiyorlar. Ürettiklerini buradaki restoranlar ve oteller zaten ellerinden alıyor.
Evet.
Herhangi bir zirai ilaç kullanmadığınız için balığın yarısı çürüyor.
İlla ki.
Değil mi?
İlla ki.
Sesi biraz yükselterek konuşuyoruz.
Evet, illa ki şu karpuzları görüyorsun mesela. Karpuzların ilaç vermediğim için küçük kaldı.
Evet.
İlaç versek bu karpuzlar büyük oluyor.
Büyük oluyor, bir kısmı çürüyor. Doğal üretim yapanlar işte bunu göze alan e, Üreticiler sevgili izleyiciler. Kesinlikle e, ben de kendisiyle aşağı yukarı on altı yıldır dostluğum vardır. E, buraya zirai ilaç kullanmadığına en başta şahitlerden biriyim. E, ve malı da elinde kalmıyor. Oteller ve restoranlar buradan talepte bulunuyor. Bamya, patlıcan, her şey.
Evet, hepsi var. Bamya var, mısır var, patlıcan var, fasulye var, domatesimiz var.
Bu mesela ne? Şu an.
Yer, yer fıstığı.
Yer fıstığı. Evet, yer fıstığı gerçekten yemişsinizdir muhakkak. Ben Gökçeada'da yer fıstığını, fıstığını tanıdım ve yemesi de bayağı bir keyifli.
Evet.
Değil mi Ömer Ağa?
Doğru.
Peki nar var. Nar ağaçlarınız çok. Narı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekşi yapıyoruz. Nar, nar ekşisi yaparak, nar ekşisi yaparak değerlendiriyoruz.
Nar ekşisi yapıyorsunuz.
Yani fazla işte eşe dosta veriyoruz.
Eşe, dosta gelen aynı zamanda pansiyonculuk yapıyor.
Evet.
Ee, evet, Ömer Bey pansiyonculuk yapıyor.
Pansiyonda isteyenlere veriyoruz. Evet.
Ee, Yeni Bademli Köyü'nde Çetinler Pansiyonu'yla adıyla. Tabii bu ara pansiyonlarımızla ilgili de iki söz etmeme lütfen müsaade edin. Her sezon sonu Gökçeada'nın pansiyonları ulusal basında Türkiye'nin en temiz, en güzel pansiyonları seçiliyorlar. Bu bir tesadüf değil. Gerçekten Gökçeada'da pansiyonculuk çok profesyonel bir şekilde yapılıyor. Ee, çok temiz e, yerlere sahip. Ee, ne diyelim daha başka? Hijyenik e, ve manzaralı, manzarası da güzel olan e, bir e, yer Gökçeada. Eklemek istediğin şeyler var mı Ömer abi?
Gelen misafirlerimize çok teşekkür ederiz. Mutlu oluyorlarsa sağlıklı, huzurlu yani yaşayıp yani tatilini yapıp da dönebiliyorlarsa onlar için çok teşekkür ederim. Yani bekleriz. Gökçeada güzel.
Yani gelenleri misafir olarak görüyorsunuz. Onların mutlu olarak adadan ayrılması.
Ama onun ayrılması bizim için büyük bir gururdur.
Evet, gerçekten Gökçeada'da böyle bakıyor sevgili izleyiciler.
Yani
Gökçeada'da turizm e, bayağı doruklarda ama tarihi çok eski sayılmaz. Dolayısıyla Gökçeada'da kesinlikle e, müşteri gözüyle bakılmıyor, misafir gözüyle, konuk gözüyle bakılıyor ve çok güzel dostluklar, arkadaşlıklar kuruluyor. Ben de aynı şekilde on altı yıl önce dört günlüğüne tatile gelmiştim. beş gün sonra bir daha geldim, bir buçuk ay kaldım. beş sene oluyor, adaya yerleştim. Neden? Doğası güzel, denizi güzel, insanları güzel. Hepinizi Gökçeada'ya beklerim.
çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Ömer Bey'e de ayrıyetten e, güzel dostluğu için, bu yaptığı doğal üretici, üretim için ben de Gökçeada Radyo Televizyon olarak çok teşekkür ediyorum. Adamıza hepinizi bekliyoruz. Doğal ada, gerçekten doğal ada, temiz ada, pırıl pırıl bir cennet Gökçeada'mız. Buyurun bu cennette hep beraber dostça keyifli saatler, günler, aylar, ömürler geçirelim. Hoşça kalın.